Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı'nda Sivas'tayız. İkinci gün değerlendirmesini yapıyor Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanları Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde e, görüşlerini almak için belediye başkanlarımıza mikrofon uzatıyoruz. Kemalpaşa Belediye Başkanı Sayın Rıdvan Karakayalı yayın konuğumuz. Sayın Başkan, Sivas'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. E, altıncısını düzenliyor. Van, Kayseri, Gaziantep, Afyon, İzmir sonrası.
Evet. İzmir, e, burada.
Ee, Sivas'ta Genel Başkan da konuşmasında söyledi. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy oranı düşük yerlerde düzenliyoruz.
Evet.
Gitmediğimiz yer bizim değildir. Herkesin elini sıkacağız. Siz de saha çalışması yaptınız.
Evet.
Öncelikle bu stratejiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin en düşük oy alınan bölgelerde düzenliyor Cumhuriyet Halk Partisi bu çalıştayı.
Evet.
İkincisi, dün de saha çalışmasındaydınız. Nasıl gördünüz Sivas'ı?
Ee, geç kalmış bir proje aslında. Yıllar önce yapılması gereken bir projeydi bu. Ee, yıllarca Orta Anadolu ve Güneydoğu'yu biz, Doğu Anadolu'yu ihmal ettik diye düşünüyorum. Ama e, öyle veya böyle e, bir başlangıç yaptık. Çok güzel oldu ve inşallah bunun devamını diliyoruz biz. Orta Anadolu biliyorsunuz, e, Orta Sivas'ta şimdi şu an daha önce Kayseri'de yapmıştık. E, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı şehir. E, Cumhuriyetimizin e, var olma e, mücadelesinde yapılan e, kadim bir şehir. E, burada olmaktan da çok büyük mutluluk duyuyorum. Ben Gürün'deydim. Gürün'e verdiler. on belediye başkanı arkadaşımızla beraber. Ekonomik sıkıntılar e, çok had safhada. İnsanlar gerçekten çok tedirgin. Çiftçi, özellikle e, besiciler çok kötü durumdalar. E, artık e, bazı şeylerin değişmesi e, gerektiğine inanıyorum ben. Onlar da inanıyorlar. Çok güzel bir çalışma yaptık Sivas'taki halklarımızla beraber.
Nasıl karşıladılar sizi başkanım?
E, harika bir şey. Hiç kimseden en küçük bir olumsuz bir şey duymadık biz. E, belediye başkanımızı ziyaret ettik. Sivil toplum örgütlerini ziyaret ettik. Halkla görüştük. E, esnaflarımızla görüştük. E, maalesef insanlar çok, durumları çok vahim. Gerçekten e, gübre fiyatlarının artışı, e, yem fiyatlarının artışı, biliyorsunuz Orta Anadolu bir tarım ve hayvancılık merkezi. E, hiçbir tane fabrikanın olmaması, demir çelik fabrikasının e, genel başkanımıza söylediği işlerlik hale gelmemesi ki Sivas Demir Çelik yüz on yılların çok uzun süreden beri, yıllardan beri çalışan, e, Sivas'a hayat veren bir fabrikaydı. E, artık e, insanlar değişim istiyorlar. Onu gördüm ben.
Sivas değişime hazır mı? Gördünüz mü başkanım?
Bence yüzde yüzde kırk hazır, yüzde elli hazır.
yüzde elli hazır.
Yani ben yani mutlaka burada bir Adalet ve Kalkınma Partisi Belirli bir oyu var ama ben bunun e, yarı yarıya düşeceğine inanıyorum.
Sayın Başkanım, bu son olarak çalıştaylar bir sinerji yaratıyor tabii ki.
Tabii.
İçeride istişareler yapıyorsunuz, projeler paylaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yarar oluyor, öyle değil mi?
E, kesinlikle oluyor. Şimdi işte az önce ben dışarı çıktım. E, arkadaşlarımız işte yeni projeleri anlatıyorlar. Herkes ne yapıyor, ne ediyor. Biz bunlardan herkes birbirinden örnek alıyor. Yani halkımızı biz bu ekonomik sıkıntıdan nasıl kurtarırız? En azından nasıl destek olabiliriz? Onları konuşuyoruz. Zaten e, az önce belirtildiği gibi Türkiye'deki e, insanlarımızın yüzde elli birini biz yönetiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler e, yönetiyor ve onlara da e, bu ekonomik sıkıntıda çocukların eğitimi olsun, gençlerimizin e, farklı şekilde yönlendirilmesi olsun, e, ailelerin işte geçimlerinde çok acil olan ihtiyaçlarını hep belediyeler olarak biz zaten karşılıyoruz, karşılama devam edeceğiz. İnşallah bunu e, önümüzdeki seçimlerde değiştirerek bu e, makus hali yıkacağız diye düşünüyorum.
Yıkacağız.
Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sağ olun.
Sağ olun.